Gümüşhane Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi bölümünden mezun oldum. Aynı zamanda Gümüşhane Üniversitesi'nde Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi alanında yüksek lisansımı bitirdim. Aynı zamanda 2 yaz döneminde İngiltere'de dil okuluna gittim. Oxford International ve Center of English dil okullarında eğitim gördüm. Ama şu an herhangi bir iş bulamadığım için, yani bölümümde, üniversitemde alımlardan dolayı birazcık sıkıntı var sınavlardan. O yüzden babama yardım amaçlı havalimanı takside taksicilik yapıyorum. Ya genelde babamla çalışmadığımız zaman süresinde evde geçiriyorum. Ama diğer zamanlarda havalimanında babama yardım ediyorum. Seviyorum, insanlar, taksiciler özellikle hem yardım ediyorlar hem sürekli sahip çıkıyorlar. Yolcular da genelde beni gördüğü zaman hani öncelikle şaşırıyorlar. Genelde de güler yüzlü ve sempatik olarak davranıyorlar. O şekilde. Turistler genelde İngilizce konuşabildiğim için onlar daha çok seviyorlar. Bana sürekli nerelere gidebileceklerini, ne yapabileceklerini, turistik yerleri soruyorlar. En uzak gittiğim genelde Alanya'ya gitmiştim. Hem de gece 2.30'da gittim. Sabah 6'da eve geldim. Biraz yorucuydu ama çok da sıkıntı olmadı. Çünkü geri kalan zamanda evde gidip uyuyup dinlenebiliyorum. Korku yaşadım sadece Antalya'nın tehlikeli bölgeleri var. Oraların içinden geçmek zorunda kaldığım zamanlarda birazcık sıkıntı oluyor. Biraz tedirgin oluyorum açıkçası. Zaten havalimanındaki insanlar benim taksime bininceye kadar bile kaç tane kameradan geçiyorlar. Otomatikman onlar da hani genelde güvenilir insanlar oluyor. Gayet iyi. <laughs> Yani bazen onlar babama şikayet ederler mi falan diye düşünüyorum ama gayet de daha hiç öyle bir sıkıntım olmadı. Ve bu şekilde hemen babamdan yardım alabiliyorum. 7/24 arayabiliyorum. O yüzden hiçbir sıkıntısı olmuyor. Gayet benim için de faydalı. Üniversitede akademisyenlik görevini yapmak istiyorum. Aynı zamanda bunun için de kursa, hem dil okuluna hem ALES'e, YDS'ye hazırlanıyorum. Akademisyen olarak büyük bir öğrencilerim olsun, vatana millete hayırlı bir evlat olarak devam etmek istiyorum. Senin için çok tehlikeli. Ne yapabilirsin? Birisi sana hemen bıçak çekse, bir şey yapsa kendini koruyamazsın diye sürekli söyleyen oldu. Ama yani ben kendime güveniyorum. Havalimanında da böyle bir sıkıntı olmadı. Sadece onların dedikleri beni korumak amacıyla tehlikeli bölgelere gitmek isteyen yolcular olursa alma. Hani göndermemekle değil, hani kendileri de tartıyorlar. Havalimanındaki diğer şoförler, yolcular benim hakkımda endişeleniyor. Şoförlüğüm hakkında herkes "Aa, çok güzel araba kullanıyorsun, maşallah ileride benim kızım da senin gibi olur mu" diyenler oluyor.
Yani ilk geldiğim zaman herkes nasıl korkuyorsa benim hani arabamın yakınına araba park etmek istemiyorlardı. Geri geri yanaşırken taksiciler sonuçta kendi arabaları da kıymetli ve işten uzak kalacak. Çarparım diye korkuyorlardı. Ama şu an öyle bir sıkıntıları yok. Onlar da gayet güveniyorlar. Sen bizim arabaya falan da bakabilirsin diye söylüyorlar. Yani sadece babamın arabası değil. Kendi arabalarını bile emanet edecek kadar güveniyorlar artık.